Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İnsanın ağzından çıkan sözler, cümleler aslında kalbinde ne varsa onu yansıtır. Yani su varsa testinin içinde dışına su sızması gibi, testinin içinde kavanozda zeytinyağı varsa dışına zeytinyağının çıkması veya sızması gibi insanın kalbinde ne varsa o dilinden o sızıyor. Davranışlarına kalbindeki yansır. Dolayısıyla konuştuklarımıza dikkat etmeliyiz. İnsanın ağzından bazen öyle sözler çıkar ki bu o insanın kalbindeki imanı parlatır, kuvvetlendirir. Fakat bazen dikkat etmezse insan, gaflet kalınlaşırsa, cehalet kalınlaşırsa, hayırlı ilim öğrenme gayretlerini insan terk ederse, ihmal ederse, bazen öyle cümleler söyler ki o cümle kalbindeki imanı zedeler, sarsabilir. Hatta imanın tamamen tahrip olmasına sebep de olabilir bazı cümleler. Biz bugün sizlerle insanın dikkat ederek güzel bir söz söylemesi halinde Kur'an'daki bir haberi, hakikati konuşmalarına dahil ederek o ifadelerle Kur'an-ı Kerim'deki hakikatlerle konuşmaya dikkat etmesi halinde nasıl her konuşmasında o sözü de söyleyerek konuşmasında imanı kuvvetlenir, imanı parlar, imanı parlayanın, imanı kuvvetlenenin kainata bakışı daha da güzelleşir. İman kuvvetlendikçe geçmiş, gelecek, kainat daha aydınlık görünür. O bakımdan dikkat etmeliyiz. Günlük hayatta konuşmalarımıza dikkat etmeliyiz. Bu konuda bir misal paylaşmak istiyorum. Kehf suresinde bir ayet-i kerimede yarın şunu yapacağım derken inşallah dememizin gerektiği emredilir, hatırlatılır. Yani konuşmalarımızda münasebet düştüğünde gelecekle ilgili bir söz söyleyeceğimizde inşallah demeyi ihmal etmemeliyiz. Bu arada hemen bir hususa temas edip devam edeyim. Yani bazıları Allah korusun inşallah şunu yapacağım dediği halde yapmayarak, yapmak için gerekli gayreti göstermeyerek ya inşallah dedi ama sözünde durmadığı şeklindeki değerlendirmelerle inşallah demenin önemini sarsacak söz söylemeyelim. Yani bazı insanlar dikkat etmedi diye bu yüksek hakikati gölgeleyecek, bu yüksek hakikatin anlaşılmasını perdeleyecek yanlış sözü bir de biz söylemeyelim. Yani falanca inşallah dedi, şuraya geleceğim dedi ama gelmedi mesela diyerek şu anda söylemek bile istemediğim bazı yanlış beyanlarda bulunmayalım.
O yanlış yapan, inşallah dediği halde sözünde durmayan mesuldür. O onun hatasıdır. Ama bu hakikatin değerini sarsmaz. Sarsmamalıdır. Hakikat yüksektir. O yüksek hakikatleri bazı insanlar kötüye kullandı diye, o yüksek hakikatlere uygun davranmadı diye, o yüksek hakikatleri insanların gözünde sarsacak değerlendirmeden, sözden şiddetle, hassasiyetle sakınmalıyız. Biz dikkat etmeliyiz. Gelecekle ilgili söz verirken inşallah şu gün şurada buluşalım demeliyiz. İnşallah demeden yarın şu iş yapacağım dememeliyiz. Zaten aklen de Kur'an-ı Kerim'in dersini dinleyince kolayca anlarız ki inşallah demeden ben yarın şunu yapacağım demek akla da uygun değil. Neden uygun değil? Yani hem tevhide aykırı hem insan dikkatlice dinlese aklen de inşallah demeden yarın şunu yapacağım demenin ne kadar hakikate aykırı olduğu kolayca görülür. Neden? İnşallah yarın şunu yapacağım derse insan Allah'ın iradesine bağlayarak yarın o işi yapabilmesinin ancak Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle, izniyle olabileceğini ifade ediyor. Hakikat budur. Evet, ben kendi irademle, kendi irademi kullanmamla ilgili gerekeni yapacağım kardeşim. Fakat benim irademi kullanmam yeterli değil. Benim yarına kavuşmam, yarın o işi yapabilmem o kadar çok şartlara bağlı ki dünyanın idaresine, güneşin idaresine, kainatın idaresine, benim bütün azalarımın idaresine bakan o kadar çok yönleri var ki bunlar benim elimde değil. Ben sadece bir şey yapmaya meylediyorum. Bir şey yapmaya yöneliyorum. Benim imkanım, kabiliyetim, vazifem bu kadar. Ben yarın şu işi yapmayı arzu ediyorum inşallah. Cenab-ı Hak irade ederse, o izin verirse, o yolumu açarsa, o güne kavuşturursa, o işi yapabilmemin şartlarını bana ikram ederse, ben benim irademe bakan yönüyle sana söylüyorum. İnşallah yarın şu işi yaparız. Yani bana düşen kısımda gereken neyse yapacağım, bu sözün içinde olmalı. Ben sözümde duracağım. Ama benim tek başıma kendimin yarına kavuşmam, yarın o şartları hazırlamam mümkün değil. O bakımdan Allah'ın iradesine bağlı. Hepimizin, senin de benim de yarına kavuşmamız ve o işi yapmak için buluşmamız Cenab-ı Hakk'ın iradesine ve kudretine tabi. Bunu ifade makamında ve manasında yarın şu işi yapacağız inşallah diyelim.
Bu sözü söyledikçe imanımız parlar. İnşallah dedikçe Cenab-ı Hakk'ı hatırlarız. İnşallah dedikçe Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını, isimlerini hatırlamış, Cenab-ı Hakk'ı daha güzel tanımış oluruz. Yarın inşallah şu iş yapacağım dediğimizde kendimizi de, haddimizi de, sınırımızı da daha güzel tanımış ve tarif etmiş oluruz. Yani hakikati söylemiş oluruz. Yoksa biraz önce arz ettiğim gibi inşallah demeden Allah korusun bir müminin hiç yapmaması gerektiğini düşünerek ve dileyerek söylüyorum. İkaz edildiği halde inşallah demeden ne demek kardeşim ben yarın şu iş yapacağım derse bir insan akla ne kadar aykırı, aynı zamanda akla da aykırı, iman hakikatten aykırı, akla aykırı bir şey söylediğini izah etmek zor değil demiştim. Niye? İnşallah demeden yarın ben şu işi muhakkak yapacağım diyene sormazlar mı? Veya güzelce hatırlatmazlar mı? Dünyayı sen mi döndürüyorsun? Çünkü yarına kavuşman için İnşallah demeden kavuşacağını iddia etmen için dünyayı döndürmen lazım. Çünkü gece gündüz nasıl meydana getiriliyor? Dünyanın döndürülmesiyle. Yarına kavuşman için bir gece oluyor, arkasından gündüz açılıyor. Gecenin ve gündüzün olması için dünyayı döndürmek gerekiyor. Sadece o da yetmiyor. Dünyayı güneşle beraber, güneş sistemiyle beraber, kainatla beraber idare etmek lazım ki yarın ben muhakkak şunu yapacağım demen manalı olsun. Yapabilir misin? Yapamaz. Dünya elinde olmayan bir insanın, dünyayı çeviremeyen bir insanın, dünyayı bütün kainatla beraber idare edemeyen bir insanın yarın ben şu işi muhakkak yapacağım demesi hiç akla uyuyor mu? Uymuyor. Başka? Dünyayı döndürmek, güneş sistemiyle ve güneş kainatla beraber dünyanın hareketlerine hükmetmek yarına kavuşmak için gerekiyor. Bu da elimizde değil. Dünyayı, alemleri, bütün mahlukatı doğrudan doğruya idare eden Cenab-ı Hak'tır. Biz kendi vücudumuzda idare etmiyoruz ki. Yarın şu iş yapacağım diyoruz, şurada buluşacağız diyoruz ama oraya giderken kullandığımız ayakları biz idare etmiyoruz. Ayakların içerisinde kan dolaşımı var. O kan dolaşımının beyinle, kalple irtibatı var, alakası var. Elimizde değil. Elimizde değil. Hiç kimsenin elinde değil. Zenginlerin, fakirlerin, devlet adamlarının, kölelerin, çobanların, hiç kimsenin elinde ayağının içindeki kan dolaşımını, vücudundaki kalbi, beyni idare etmek elinde değil. Yani biz güneşi, dünyayı, kainatı idare etmediğimiz, edemeyeceğimiz gibi kendimizi de idare etmiyoruz. Biz Cenab-ı Hakk'ın idare ettiği azaları kullanıyoruz. Bizimki bu. İrademizle, ayağımızla hayırlı bir yere mi gideceğiz? Yanlış bir yere mi gideceğiz? Orada seçme hakkını kullanıyoruz.
Bir tarafa gitmeye meylediyoruz. O meyletmemizle birlikte oraya gitmemizi mümkün kılan, şartları hazırlayan doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tır. Yanlış bir yere gitmişsek mesul biziz. Cenab-ı Hak günaha yaklaşılmamasını emrediyor. Cenab-ı Hak günaha yaklaşılmamasını emrettiği halde bir insan günaha giderse Cenab-ı Hak hikmetiyle ve daha başka sırlarla o gitmeyi mümkün kılıyor. Ama insanın mesul olduğunu haber veriyor. Demek ki insan imtihandadır. Yaptıklarından, hatalarından mesuldür. Yaptığı iyiliklerle de övünemez. Çünkü o iyilikleri yaratan, isteyen rahmet ilahiye, kudret ilahiyedir. Ama günahlara yaklaşılmaması emredildiği halde insan günaha girerse bunun mesuliyeti insana aittir. Fakat hayırda da şerde de yaratmak insanın elinde değil. Ben yarın şurada bulunacağım, şu iş yapacağım diyen insan düşünmeli ki tepeden tırnağa vücudunu idare edemeyen, üzerinde yaşadığı dünyayı idare edemeyen, gelecek elinde olmayan, yarınlara hükmedemeyen, kainatı idare edemeyen bir insan inşallah demeden ben yarın şu iş yapacağım derse zor durumda kalır. Sıkıntılara düşer. O sözüyle kalbindeki imanı zayıflatır ve sarsar. Halbuki inşallah yarın şu işi yapalım dediğinde o konuşması esnasında kalbi canlanır, kalbi kuvvetlenir. Cenab-ı Hak izin verirse o iş yapar, izin vermezse yapamadığı için eğer o insan elinden gelen gayreti gösterdiği halde o işi yapamadığı, o yerde bulunamadıysa inşallah mesul de olmaz. Ama inşallah yarın şurada buluşalım dediği halde elinden gelen gayreti göstermezse, tembellikten, sözünde durmamaktan oraya gitmek için gereken yapmazsa o zaman da mesuldür. O mesuliyetinden dolayı eğer hatasından vazgeçmezse, tövbe istiğfar etmezse, o oraya o gün gitmemekle kul hakkı çiğnemişse, birisini orada bekletmişse, başka aksaklığa sebep olmuşsa o insan sözünde durmayan mesul, günahkar. Bu hakikatleri beraber düşündüğümüzde şu hakikat gündüz gibi aydınlık görünüyor. Yarınlarla ilgili, gelecekle ilgili konuşurken Kehf suresinde bir ayette de emredildiği gibi inşallah demeyi unutmayacağız. Bizim irademizi kullanmamız önemli fakat neticenin ortaya çıkmasında yeterli değil.
Bir neticenin yarın şurada bulunmak istiyorum şeklindeki neticede orada bulunabilmenin Cenab-ı Hakk'ın kudretine, iradesine bağlı olduğunu, bizim sadece arzu ettiğimizi dikkat alarak, haddimizi bilerek gelecekle ilgili konuşurken inşallah demeyi ihmal etmemeliyiz. İnşallah diyerek konuşmanın önemini paylaşmalıyız, düşünmeliyiz, birbirimizi düşündürmeliyiz. Kalpteki halin dile yansıdığını, dildeki sözlerin davranışlara dönüştüğünü dikkate aldığımızda kalbin dile, dilin davranışa yansımaları olduğu gibi davranışın dile, dildeki konuşmanın da kalbe yansıması var. Bunları göz önüne aldığımızda insanın konuşurken ne kadar dikkatli olması gerektiği açıkça ortaya çıkıyor. Cenab-ı Hak her vesileyle imanımızı kuvvetlendirmeye çalışmayı nasip eylesin. İmanımızı zedeleyecek, imanımızı sarsacak sözlerden de davranışlardan da hepimizi muhafaza eylemesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.